Herkese merhaba. Bu videomuzda Windows onda dark tema, siyah tema veya diğer adıyla koyu temayı nasıl kullanacağınızı göstereceğim. İşlemlerimiz olabildiğince basit. Tabi işlemlerimize geçmeden önce Windows on işletim sisteminizin etkinleştirilmiş olması gerekiyor. Aynı zamanda son sürüm bir Windows ona sahip olmanız gerektiğini belirtelim. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak hemen masa üstünden sağ tıklıyoruz ve buradan kişiselleştiri seçiyoruz. Karşımıza gelen pencereden sol taraftan renkleri seçiyoruz. Ve burada renginizi seçin hemen altındaki kutucuğu tıklıyoruz. Ardından koyu seçeneğini seçiyoruz. Ve böylece otomatik olarak Windows on işletim sistemimiz koyu temaya yani dark temaya dönüşmüş olacak. Burada isterseniz alttaki seçenekleri kullanarak kendinize göre özelleştirme yapabilirsiniz. Örneğin mesela Windows renklerinden herhangi birini kullanarak kelimelerin renklerini değiştirebilirsiniz. Bu işlemleri yaptıktan sonra Google Chrome gibi tarayıcılar da iç kısımları siyah temaya yani dark temaya dönüşmüş olacak. Farklı bir şekilde isterseniz masaüstü arka planını koyu bir resimden seçebilirsiniz. Bunun için önceden indirmiş olduğum bir resmi kullanacağım. Resmin üzerine sağ tıklıyorum ve buradan arkadaşlar masaüstü arka plan olarak ayarla diyorum. Ve böylece şu şekilde şık bir tema elde etmiş oluyorum. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.